Programda ulaşıyorlar. Eğer sizin çıkacağınızı duyduğunuz zaman tabii daha da bir yoğun ilgi oluyor. Ne olacak bizim halimiz, nasıl çıkacağız bu bataklıktan diyorlar. Çünkü gerçekten çırpındıkça batıyor değil mi emeklilikte yaşa takılanlar?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakınız, emeklilikte yaşa takılanlardan önce bir cümle daha ettikten sonra oraya geçelim.
Tabii, tabii.
Ülkemizde asgari ücretin vergi dışı bırakılmasını sürekli gündeme getiriyoruz.
Evet, evet.
Asgari ücret vergi dışı bırakılması da bir mağduriyeti kısmen azaltır. İkincisi, ek 3600 göstergeyle ilgili öğretmene, polise, hemşireye, bu kesimlere en az 10 kez söz verildi. Çıktı çıkıyor, çıktı çıkıyor dediler. Ek 3600 göstergede ne yazık ki çıkmadı. Emeklilikte yaşa takılanlara gelince, emeklilikte yaşa takılanlar eninde sonunda mutlaka haklarını alacaklarına ben inanıyorum. İktidarın bunları yok hükmünde sayması ya da bunlara türedi demesiyle sorun ortadan kalkmıyor. Bakınız, emeklilikte yaşa takılan esasında hak ettiği elinden alınan bir kesim. Yani bir kanun çıkıyor 99'da, sürekli ona atıfta bulunarak Adalet Kalkınma Partisi 2006 yılında kendi yaptığı düzenlemeyi saklamaya çalışıyor. Esasında bugünkü yaşanan sorunlar 2006 yılında da Adalet Kalkınma Partisi'nin çıkarmış olduğu kanunla da doğrudan ilgili.
Evet.
Siz primini ödemişsiniz, gününüzü tamamlamışsınız, emekliliği hak etmişsiniz, yaşın gelmedi bekle diyorsunuz. Peki yaşa kadar bekleme süresi içinde işveren işten çıkardığında bu insan nasıl yaşayacak? Bir yokluğa ve açlığa mahkum ediyorsunuz.
Tamamıyla işsiz kalıyorlar zaten.
Ya düşünebiliyor musunuz? Suriyelilere verdiğiniz sosyal güvenlikle ilgili hizmeti işsiz kalmış bir emeklilikte yaşa takılana tanımıyorsunuz. Yani emeklilikte yaşa takılan işten çıkarıldığı takdirde Sosyal Güvenlik Kurumu primi yatmadığı için gittiği zaman hastanelerde muayene olamıyor. Bu kadar emeklilikte yaşa takılanı ötelemişsiniz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanda artık klasik bir deyim var. İşveren işten çıkarıyor. Sonra sen yaşlısın diye işe almıyor. Devlet de sen gençsin diye emekli etmiyor.
Evet.
Bunlar iki arada bir derede kalmış bir kesim. Şimdi bu mağduriyetin ortada durması kabul edilebilir bir durum değil. Milyonları ilgilendiriyor. Hak etmiş. Siz prim yatırmışsınız. Priminizin karşılığı maaşınızı istiyorsunuz. Devlete güvenmişsiniz. Devlet de ne yapmış? Tam sen çalışma hayatında belli bir noktaya gelmişsin. Kural değiştiriyorum. Ben sana daha önce verdiğim sözlerden vazgeçtim. 20 yılda kadın, 25 yılda erkeğin emekli olmasına bir de yaş getiriyorum ve 58 yaşına kadar bekleyeceğim diyorsunuz. Bu insanlar bu işe girerken olan kuralı değiştirdiğiniz zaman bir hak gaspı var. İki, bunların çalışma koşullarında geriye işletilen kanun Türkiye'de çok sınırlı kanunlardan birisi. Yani bu kanun geriye doğru işletildi, mağduriyet yarattı.
Evet.
20-25 yıl primini ödemiş bir insanın primini devlet doğru değerlendirse, zaten en büyük sorunlardan biri o. Sosyal Güvenlik Kurumu bugün bayağı büyük bir sıkıntı içinde.
Bağkur primleri arttı mesela. Bağkur'da da sıkıntı büyüdü. Prim ödemede zorlanıyor esnaflar. Şimdi esnafı, işçisi, memuru Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan maaş alan kesimlerin ödedikleri primlerin doğru değerlendirilmemesi, kurumun doğru yönetilmemesi, içinin dolaylı olarak farklı nedenlerle boşaltılmasının yarattığı bir sıkıntı var. Onun için Sosyal Güvenlik Kurumu ne yapıyor? Bazı hak edenlerin hakkını onların sırtından bir avantaj yaratıp kullanmaya çalışıyor.
Evet.
Bugün emeklilikte yaşa takılanlar sorunu bu ülke için çok ciddi bir sorundur. 3 milyona yakın insanı doğrudan etkilemektedir. Bir an önce iktidar bu konuda düzenleme yapmalıdır. Ve bu konuda ben daha önce de bir çağrıda bulunmuştum. Ya gelin tüm siyasi partiler bir komisyon oluşturalım. Şu emeklilikte yaşa takılanların dernekleri var, bu konuda çalışma yapan arkadaşlar var. Bir araya gelelim, buna bir çözüm üretelim. Siz bir yok ben bunları görmüyorum. Böyle bir ne zaman gelinecek?
Ya bunun için bir araya gelinmeyecekse, yani bu insanlar için ne zaman gelinecek?
Yani bu şu an bu ülkemizde en sosyal ve örgütlü olarak mücadele geliştiren kesimlerden biri emeklilikte yaşa takılanlar.
Hı hı, kesinlikle.
Bunların hakkı mutlaka verilmesi gerekiyor. Onun için de emeklilikte yaşa takılanları her ortamda gündeme getiriyoruz. Tanımı emeklilikte yaşa takılan ama esası şu, hakkını isteyenler hareketi. Primini ödemiş, gününü tamamlamış, emekli olmayı hak etmiş. Genç emekli olacak. Daha önce de söyledim, Cumhurbaşkanı 46 yaşında emekli olurken bunu kendine hak görüyor da niye vatandaşın hak olmasını hak görmüyor?
Şu anda yaptığı açıklamalara bakılacak olursa bu kadar genç yaşta emekli olunmaz diyor. Yok öyle emekli olmak bu yaşta demişti hatta bir kadına.
Şimdi o genç yaşta emekli olma talebi yok aslında. Bakınız bu da topluma yanlış bilgi olarak yansıtılıyor. 20 yıl kadın, 25 yıl erkek çalışmadan emekli olamıyor. Bir de bu ülkede biliyorsunuz iş yok. Zaten insan çalışabilme yaşı kaça geldi? Gidin bakın üniversite mezunu 25-30 yaşı aralığında onca gencimiz iş de bulamıyor.
Evet.
Yani 20-25 yıl primini ödemiş insanların emekli olmasını genç emekli oluyorlar diye engellemenin bir manası da yok. Aslında onları emekli etsek ve onlarla ilgili doğru düzenlemeler getirsek bugün işsiz olanlardan en az 3 milyon kişiye iş alanı açılmış olacak.
Tabii yer açılacak.
Yani emeklilik süresi gelmiş, ben emekli olacağım diyen arkadaşımızın yerine emeklilik işe başlayacak gençlerimizi alırız. Ve Türkiye'de beyin göçü giderek artıyor biliyor musunuz? Yani çok iyi yetişmiş gençlerimiz ne yazık ki ülkemizdeki işsizlik koşulları ve ücret düşüklüğünden yurt dışına gidiyor.
Evet.
Bunları da ortadan kaldırırız. Onun için EYT'ler mutlak surette çözüm getirilmesi gereken en önemli kesimlerden birisi.
Hı hı. Şimdi erkeklerde 65 yaş değil mi?
Evet, yeni kademeli olarak 2006'da getirilen düzenlemeyle bu 65 yaşa çekildi.
58 yaş ama kademeli olarak 2006'da çıkarılan bir düzenlemeyle 2030'a kadar 65 yaşa kadar da sarkıtıldı. Yani mezarda emeklilik yasası. Şimdi aslında şu da bir gerçek.
Evet.
Mezarda emeklilik yasasıyla ilgili döneminde Cumhuriyet Halk Partisi çok mücadele etti. Dedi ki bu işçilerin, emekçilerin hakları gasp ediliyor. Aylık bağlama oranıyla emekli maaşınız düşecek, emekliliğiniz zorlaştırılacak dediği zaman ne yazık ki toplumsal kesimlerin çok da bir büyük tepkisi olmadı. Emeklilikte yaşa takılan hareketinin de şurada 3 yıllık bir mücadele geçmişi net olarak kamuoyunun önünde var.
Hı hı.
Ondan önce ülkede çıkan kanunların kendinize nasıl yansıyacağını takip etme alışkanlığımız yok.
Evet.
Biz diyoruz ki bak arkadaş yanlış yapılıyor. Burada böyle bir sorun var. Ama orada o desteği bulamıyorsunuz. Güvencesiz çalışmada da böyle oldu. Esnek çalışmada da böyle oldu. Biliyorsunuz toplum yararı projesinde İşkur, işe adam alıp 10 ay çalıştırıyor. Sonra da bunları işten atıyorlar, biliyor musunuz?
Atıyorlar.
Şimdi 10 ay çalıştırılan bu kişiden işsizlik fonuna para kesip işsizlik fonundan dahi yararlandırmıyorsunuz.
Biliyorum, evet, evet.
Peki o toplum yararı projesindeki çalışanı ne diye tanımlıyorsunuz? İşçi diye tanımı yok. Bu emek sömürüsü. Bu Adalet Kalkınma Partisi'nin ülkemize getirdiği yeni bir uygulama biçimi.
Yani bilinçli bir sistem.
Bilinçli olarak sizi alıyor mesela okula 10 ay çalıştırıp kapının önüne koyduktan sonra 2 ay sonra tekrar işe alıyor ve sizi sürekli 12 ay çalışmadığınız için kıdemden, ihbardan, güvenceden, sendikadan mahrum bırakıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu tam bir modern kölelik.
Bunu bazı kurumlar da yapıyor galiba.
Yani toplum yararı projesi kapsamında çalıştırılanlar, İşkur tarafından verilen belediyedeki de aynı, eğitimdeki de aynı, sağlıktaki de aynı, ormandaki de aynı.
Onun çok fazla örneğini görüyoruz. Hı hı.
Yani ciddi bu anlamda mağduriyet var. Bir de geçici işçi var biliyorsunuz. Geçici işçiler de 5 ay 29 gün belediyede il özel idarede. Onlara 4 aylık amir izniyle 9 ay 29 gün çalışma hakkı dahi tanınmadı. Bunlar da kalifiye 10-15 yıldır aynı kurumlarda çalışırlar, kadrolar yok. Mevsimlik işçilerin mağduriyeti ayrı bir sorun. Bir de taşeron konusunda da iktidar ne yazık ki kamuoyunu doğru bilgilendirmiyor. Daha dün Ulaştırma Bakanı bana Ulaştırma Bakanlığı'nda 30 bin taşeronun çalıştığını resmi yazıyla bildirdi. KİT'lerde, kamu iktisadi teşekküllerinde taşeron devam ediyor. Taşeronlar kamuda kiralık araç şoförü, hastane bilgi işlemciler, görüntüleme merkez çalışanları, sosyal tesis çalışanları, yemekhane çalışanı, Ulaştırma Bakanlığı'nda çalışan, karayolunda, demiryolunda, PTT'de, ormanda, devlet su işlerinde, kısacası burada taşeron firmalarda çalışanlar devam ediyor.
Evet.
Bunlara kadro verilmedi. Belediye işletmeleri teşekkülleri oluşturuldu, belediye iktisadi teşekkülleri. Buralara alınanlara da 2 yıldır hakları verilmedi. Taşerondayken aldıklarının daha az maaşla çalıştırıyorlar. Yani sizi taşeronda kadroya alıyorum dediklerinin de haklarını vermediler. Öyle bir sistem yürütüyor ki Adalet Kalkınma Partisi emeklisine, emeklilikte yaşa takılana, taşerona haklarını vermiyor. Üniversiteli işçiler, sizlere de çok sayıda mesaj geliyor. Özlük haklarında bir düzenleme yapılacak. Atla deve değil, bunu yapın. Yapmıyorlar.
Yani toplum yarar projesi kapsamında çalıştırılanlar, İşkur tarafından verilen belediyedeki de aynı, eğitimdeki de aynı, sağlıktaki de aynı, ormandaki de aynı.
Bunun çok fazla örneğini görüyoruz.
Yani ciddi bu anlamda mağduriyet var. Bir de geçici işçi var biliyorsunuz. Geçici işçiler de 5 ay 29 gün belediyede il özel idarede. Onlara 4 aylık amir izniyle 9 ay 29 gün çalışma hakkı dahi tanınmadı. Bunlar da kalifiye 10-15 yıldır aynı kurumlarda çalışırlar, kadrolar yok. Mevsimlik işçilerin mağduriyeti ayrı bir sorun. Bir de taşeron konusunda da iktidar ne yazık ki kamuoyunu doğru bilgilendirmiyor. Daha dün Ulaştırma Bakanı bana Ulaştırma Bakanlığı'nda 30 bin taşeron